وفي صحيفة أيضا قناة الوطن، وأنا سعيد أن أجري هذه المقابلة معكم وأتحدث عبركم
Konuşmanın başında sizleri ve ulusal kanalı Suriye'den selamlıyorum.
Suriye Cumhurbaşkanı Başar Assad, üçüncü yılına giren krizin başlamasından bu yana ilk kez bir Türk televizyonuna konuştu. Ulusal Kanal Genel Yayın Yönetmeni Adnan Türkkan ve Aydınlık Gazetesi yazarı Fikret Akfırat'ın sorularını yanıtlayan Esad, A K P hükümetinin yüz seksen derece değişen Suriye politikasını değerlendirdi. Suriye Cumhurbaşkanı Esad, Başbakan Tayyip Erdoğan'ı yalan söylemekle suçladı.
لمقترحات لكي تحل المشكلة في Syria فما علاقة هذه المقترحات بدعم المسلحين؟
Eğer Erdoğan iddia ettiği gibi Suriye'deki sorunun çözümü için öneriler yapmışsa, bu önerilerin silahlı gruplara verilen destekle ne ilişkisi var?
اليوم أردوغان يقوم بجلب المسلحين بتمويل قطري
Bugün Erdoğan Katar'ın mali desteğiyle silahlı grupları getirmekte, Türkiye toprakları içinde onlara silah sağlamakta,
ويؤمن لهم السلاح عبر الأراضي التركية والخدمات الطبية وكل شيء آخر ويرسلهم إلى Syria.
tıbbi ve başka hizmetler sunmakta ve Suriye'ye göndermektedir.
هل هذا المقترح سلمية؟
Erdoğan yalan söylüyor ve bu önerileri maske olarak kullanıyor.
يستخدم دعم المسلحين. أردوغان يستخدم هذه المقترحات مجرد قناع.
Biz herhangi bir taraftan gelen nasihatları kabul ederiz. Ve lakin Suriye'nin içlerine müdahaleyi kabul edemeyiz.
نحن نقبل النصيحة ولكن نحن لا نقبل على.
Başar Assad, Erdoğan'ın aklı Müslüman kardeşler aklıdır dedi.
يبدو أن أردوغان رأى بالأحداث في العالم، الأحداث التي تحصل في العالم العربي فرصة له لكي يطيل عمره السياسي.
Görünen odur ki Erdoğan, Arap aleminde ortaya çıkan olayları siyasi ömrünü uzatmak için bir fırsat olarak gördü. Bu kişinin aklı Müslüman kardeşlerin aklıdır.
هذا الرجل عقله هو عقل إخوة، ذلك فرصة شخصية له للتمثيل.
Başlangıçta da Suriye'nin iç işlerine müdahale etmeye çabaladı.
فحاول في بداية أن يتدخل في الشؤون الداخلية، لأنه من البداية قبل الأزمة كان أردوغان دائما اهتمامه في الموضوع أكثر من اهتمامه في موضوع العلاقات السورية التركية، أكثر من اهتمامه في تركيا نفسها.
Krizden önce de Erdoğan bizlerle konuşmalarında Suriye-Türkiye ilişkilerinden ve hatta Türkiye'ye karşı duyması gereken ilgiden daha fazla İhvan Hareketi'nin Suriye'deki durumuna ihtimam gösterdi.
وهذه هكذا يفكر هذا طاقة من الولايات المتحدة.
Mevcut Türk hükümetinin eli Suriye'de akan kana bulaşmıştır.
الحكومة التركية الحالية منغمسة في الدماء السورية ودول أخرى.
Suriye Cumhurbaşkanı Mavi Marmara özrünün perde arkasındaki Erdoğan-İsrail işbirliğini anlattı.
يعني هناك سؤال واضح وبديهي،
Böyle bir durumda sorulacak soru çok açık, net ve basittir.
نفس الشخص أي رئيس الحكومة الإسرائيلية نتنياهو كان موجود من من سنتين أو ثلاث سنوات عندما حصلت المجزرة في في سفينة مرمرة، ونفس الشخص هو موجود الآن رئيس للحكومة الإسرائيلية.
İsrail'in Başbakanı Netanyahu, Mavi Marmara katliamı yaşandığında da başbakandı. Neden özrü geçmiş yıllarda dilememişti? O zaman da Erdoğan vardı. Netanyahu da vardı. Değişen tek şey Suriye'deki durumdur.
لماذا لم يعتذر خلال الأعوام الماضية؟ ما الذي تغير؟ أردوغان نفسه ونتنياهو نفسه.
Bu da Suriye durumu için Türkiye ve İsrail'in bir araya geldiğini gösteren basit kanıttır.
ما تغير هو الوضع في Syria. هذا يؤكد بدقة وبوضوح أن هناك التقاء إسرائيلي تركي حول الوضع، وهذا يؤكد أن أردوغان يعمل الآن بالتحالف مع إسرائيل لإضراب الوضع
Bu da Erdoğan'ın Suriye'deki tahribat için İsrail'le yan yana geldiğini gösterir.
Başar Assad, Türkiye halkına seslendi.
والحريق خوفين أيضا في الطريقين.
Her türlü ilerleme, gelişme veya tersi bir durum her iki ülkeye olumlu ya da olumsuz yansıyacaktır.
الحكومات ستذهب، لن تبقى إلى الأبد، فعلينا أن لا.
نسمح للحكومات والمسؤولين الحمقى منهم والغير ناضجين أن يتركوا هذه العلاقة أجنبية، نحن وليس أي أجنبي.
Hükümetler geçicidir. İlelebet sürmezler. O nedenle bu ilişkilere zarar verecek ahmak yöneticilerin tasarruflarına izin vermemek en önemli görevimizdir. Bu ilişkiyi yabancı güçler değil biz sağlamalıyız.
فهذه هي رسالة التركي، وأنا سعيد أيضا باستقبالكم اليوم.
Bu benim Türk halkına mesajımdır.